Bir Müslüman düşünün, faizi Allah'ın haram ettiğini, en çirkin haramlardan birisi olduğunu biliyor. Ve camiye giderken banka olmayan bir sokaktan gidiyor, 100 metre fazla uzak olduğu halde. Neden? Ya bankanın önünden geçmeyeyim, şeytanı görmektense boş ver, öbür taraftan gideyim diyor. Bu Müslüman bu kadar biliyor. Ya kardeşim faiz nedir? Borsa nedir? Veyahut da döviz nedir, kur nedir sorunca ne bileyim ya, okumuş adam değiliz diyor biz. Kur nedir? Kur deyince de onu faiz zannediyor belki de. Döviz deyince de bankadan alınan para zannediyordur belki. Ama adam öldü gitti, bir kuruş bankadan kursağına geçmediği gibi banka tabelası bile görmedi. Öbür Müslüman da faiz nedir? Kur nedir? Efektif nedir? Teminat nedir? Bunlar da uzmanlaşmış. Bunları biliyor. Günlük borsa haberlerini kaçırmıyor. Televizyonunu açık tutuyor. Son borsa işte şuyla kapandı, şu kadar kaybetti, bu kadar oturdu. Tokyo'da kim ne kadar kazandı bunları da biliyor. Uzman adam. Faizle ilgili ayetleri de biliyor. Mezhepler arasındaki ihtilafları da biliyor. Acaba şu faiz midir değil midir biliyor. Ama alavara evirmiş, çevirmiş, becermiş, filan alimden, filan ekolden bir şeyler, şurada faiz helal, Darül Harp'te sakıncası yok, gavurdan alırsan şifadır demiş, evirmiş, çevirmiş, 3-5 kuruş da faizden kredi ismiyle istifade etmiş. Kardeşler, bunun caiz yönleri de bulundu, bilindi. Onu da varsayalım. Hangisi daha doğal mümin olarak Rabbine kavuşur? Rabbinin huzuruna giderken hangisinin kalbi rahat edecek? Tamam. Bunu da hocaların, müftülerin, diyanetin vesairenin becerip bir kılıfına uydurduk. Hadi bakalım, bu da fetva abi, uyduruk 5-6 imzalı bir fetva da var elinde. Hangisi mahşere doğru çıktığında bari faiz günahım yok elhamdülillah deyip böyle biraz daha rahat sırata doğru yürüyecek? Pratik budur işte. İvceleyip karıştırıp eriştirirsen bir şey çıkar senden. Dini pratik olarak yaşamak gerekiyor. Öğretme ve gelecek kuşaklara kavuşturma, buluşturma konusunda da pratik anlayışların sahibi olmamız gerekiyor kardeşler.